Yapılan zam diğer memurlara da yansıyacak. Artış neye göre olacak, emekli maaşlarına nasıl yansıyacak? Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş T R T Haber'de değişikliğin tüm memur maaşlarına kademeli olarak yansıyacağını söyledi. En düşük aylıktan sonra kademe kademe bütün memurların sınıflarına, görevlerine, unvanlarına göre ayrıca evli, çocuklu olup olmadığına göre oransal bazda yüksek oranda artışların olacağını söyleyebiliriz. Memur maaşlarına yapılacak zam oranı doğrudan doğruya memur emeklilerine de yansıyacaktır. Emekli olan memurun en düşük maaşı da yükselecektir. Emekli maaşlarına yeniden zam yapılacak mı? iki bin yirmi üç Temmuz emekli maaşı zammı ne kadar ve ne zaman? Cumhurbaşkanlığı seçimi ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın balkon konuşmasında emekli aylıklarına kademeli iyileştirme açıklaması merak konusu oldu. Emekli vatandaşlar, emekli maaşı zammı ne kadar? Araştırmasına geçerken, iki bin yirmi üç emekli maaşı kademeli iyileştirme ne zaman? Sorusu da gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Beştepe'deki balkon konuşmasında ekonomiye yönelik mesajları dikkat çekti.